Tavşanların özelliği de meşhur. Bayisi
Diş sağlığı her şey iyi geliyor değil mi? Ya en kaliteli mal yani bak.
Güvem geldi, aşı güvem. İlaç geldi, ilaç. Tansiyona.
Tavşan'da yetişiyor.
Pazar şu anda azıcık yüksek fiyatlara.
Pazarda bir kıpırdama var. Bundan iyi olur tahmin edersem.
Herkes evlerine yerleşti. Buzdolapları boş.
Gençler daha çok kullanıyor.
İlaç geldi, ilaç. Tansiyona, şekere.
Marul maydanoz o kadar yaşıyorsan ıspanak dereotu. Bahçede güller demet demet. Orta Doğu Balkanların en hızlı yeşillikçisi Bıçkın Mehmet. Bizim alemde ismimiz, duvarda da resmimiz var. Mermiler seksin, alemde teksin maydanozu.
Her şey var yani, arasan aradığın malzemeyi bulabiliyorsun yani.
Bu kadar.
Ercan ne yaptın, Ercan ne yaptın? Domates 30 lira olursa daha ne olur yani. Burada büyüdüğüm için her tarafa giderim yani, sıkıntı yok.
Türkiye'de yumurta fiyatları biraz arttı. Ama biz artmasını istemiyoruz ama biraz da çok talep var. Türkiye'nin her tarafından ihracat var.
Neden? Çünkü dürüst olduğumuz için. Yanlış olsak kimse sergisine sokar mı? Sokmaz.
İran, Irak, ondan sonra Azerbaycan, Suudi Arabistan ve Amerika'ya kadar yumurta talebi var. Mısır, buralarda yumurtalar gidiyor.
Mısır abi bu ya. En kaliteli mal yani bak. Her şey vücuda birebir faydalı abi. Ekmek yiyeceğine mısır ye.
Ya dürüst olan her tarafta nerede olursa olsun kazanır yani.
Yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam ediyor. Dubleler 130-140 lira. Anaçlar 120 civarında.
Başında mısır geliyor yani abi değil mi?
Köy bulguru.
Ama bizim mısırlarımızda kalite abi bak. Hangi birini açsam öyle çürük mal çıkmaz. Birinci sınıf abi.
Kazanır yani. Ama yoldan saptın mı kimse sevmez.
Yani piyasa götürüyor yani malı çekiyor. Çektiği için de fiyatlar da artıyor yani. Yapacak bir şey yok.
Aydın İncirliova Acarlar mısırıdır ama.
Yani omlet oluyor, ondan sonra kaynamış oluyor, ondan sonra menemen oluyor. Yumurta ihtiyaç yani.
Mısır unu var. Mısırdan mısır ekmeği yapılır. Bizim atalarımız mısır kırarlar. Yoğurtlu mısır. Çok şifalı. Dökülür yoğurtlu mısırın üstüne bir de tereyağı dökülür. Çok şifalı bir yemek olur yani.
Et de eşli yerde yani yumurtanın enerjisi ve proteini. Eşli yerde yani yumurta bir kilo, yani yumurta şu anda ucuz desek yeri var yani. Bir kilo üzüm alıyorsun 50 lira, bir kilo yumurta alıyorsun 60 lira. Ama yumurtanın bir yarım 15 lirasını, bir hafta 10 gün yiyorsun, üzümü hemen yiyorsun. Gidiyor bitiyor yani.
Abi mısır zevk işi ya bence yani. Kolesterol, diş sağlığı her şey iyi geliyor. Bak abi mısırlar kalite. Vücudu gençleştir böyle. Canlandır yani ya. Vallahi benim bilmediklerim de var abi. Benim mesela
Sağlıklı bir yemek olur.
maddesi abi doğal direkt dalından direkt işlem görmeden yiyor.
Pastalarda, böreklerde de kullanılıyor yani. İşte Okul çocukları falan ille bir böyle bir hazır yemek çantasına falan koymak için anneler pastada börekte kullanıyor. Kurabiye yapıyorlar. Yani bir ihtiyaç maddesi yani.
Pideyi de yumurtalı yedik.
Evet.
<laughs>